Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Saç Ekim Koordinatörü Özge Kara. Bugün sizlere çok yeni bir uygulamadan bahsedeceğim. Otolog mikrogreft. Otolog mikrogreft nedir? Kişinin kulak arkasından dökülmemeye elverişli 3-4 adet greftinin alıp özel bir serum haline getirip özel bir sistemle aynı zamanda kişinin deri altına enjekte edilmesi işlemidir. Peki biz otolog mikrogreft'i hangi aşamalarda kullanıyoruz? Saç ekimi kalitesini artırmak için, saç ekimi sırasında, saç ekiminin başarısını artırmak için saç ekimi öncesinde donör bölgeye, aynı zamanda saç ekimi sonrasında saç ekiminin volümünü artırmak için sonrasında ve yine saç dökülme sorunu yaşayan, yıpranma sorunu yaşayan kişilerde de rahatlıkla uygulayabiliyoruz. Bu işlem ortalama 30 dakika sürer. 30 dakika içinde tabii ki de hastaya lokal anestezi uygulandığı için hiçbir şekilde ağrısızı hissedilmiyor ve sonrasında da hasta rahatlıkla normal hayatına dönebiliyor. Bu yönteme halk arasında kök hücre de diyebiliriz aynı zamanda. Kişinin kendi dokularından alındığı için otolog mikrogreft çok daha dayanıklı ve güçlü bir sonuç elde etmemizi sağlıyor. Bu yöntemle aynı zamanda saç ekimi öncesinde, sonrasında ve sırasında uygulamamızla birlikte saç ekiminin başarısını oldukça artırıyoruz. Hastanın hem kendi saçlarını güçlendirmiş oluyoruz hem de ektiğimiz saçın bir nevi gübresi niteliğinde otolog mikrogreftle çok daha etkin bir sonuç alıyoruz. Saç ekimi olmaksızın saç dökülme sorunu yaşayan, yıpranma sorunu yaşayan kişilerde de oldukça etkili bir sonuç almaktayız. Cinsiyet olarak kadın erkek fark etmeksizin herkese uygulanabilir. Yaş olarak da yine 18 yaşın üstü herkes rahatlıkla otolog mikrogrefti uygulayabilir. Peki otolog mikrogrefte ne zaman sonuç alabilirim? Bu kişinin özellikle fizyolojik yapısı, beslenme şekli, stresi gibi dış etkenlerle birlikte ortalama olarak 3 ay gibi bir sürede sonuç alabiliriz. Otolog mikrogreft uygulamasındaki öncelikli amacımız saç ekimi sırasında saç ekimin kalitesini artırmak, öncesinde donör bölgeyi güçlendirmek ve sonrasında iyileşme süresini kısaltmaktı ve aynı zamanda dökülen saçlar ve cansız saçları da güçlendirmektir. Sizler de otolog mikrogreft uygulamasından yararlanabilirsiniz. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.